Bir de bazen hani işte susmazsan iğne yapar doktor sana diye sürekli korkutuyorlar. Hep buraya iğne korkusuyla geliyor çocuklar.
Ya.
Onu da yapmamak gerekiyor.
Burada asıl önemli olan anne babalara iş düşüyor bence, değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Buradan seslenin anne babalara, ne yapsınlar?
Önceden. Yani önceden kesinlikle konuşmaları gerekiyor çocuklarla. Bunun korkulacak bir işlem olmadığını söylemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bir de bazen hani işte susmazsan iğne yapar doktor sana diye sürekli korkutuyorlar. Hep buraya iğne korkusuyla geliyor çocuklar.
Ya.
Onu da yapmamak gerekiyor.
Kaç yaşında başlamak lazım çocuklarımızın diş sağlığını önemsemek için?
İlk dişin sürmeye başlamasıyla aslında altı sekiz ayda ilk alt dişlerimiz sürüyor.
Hani minicik çıkıyor böyle.
Aynen. O bile sürdüğünde gelip kontrol amaçlı gelmeleri gerekiyor buralara.
Peki ilk çıktığında bizim evde ne yapmamız gerekiyor mesela? Hani siz e, hastalarınıza öyle öneriyor musunuz genel?
Hı hı. Tabii tabii. İlk dişin sürmesiyle birlikte anne babalar pek önemsemiyorlar ama süt de emdiği için çocuk ve süt de anne sütü de şekerli olduğu için, hatta inek sütünden bile şekerli olduğu için ıslak bir bezle silmeleri bile yeterli oluyor.
Evet. Hı hı. Şöyle akşamları mı sabahları mı yoksa her emzirdikten sonra mı?
Aynen, üstünden almaları. Sabah akşam. Her emzirdikten sonra olması zor olabilir ilk başlarda çünkü çok fazla süt emiyorlar. Sabah ve akşam olmak üzere iki kere yeterli oluyor.
Diş sağlığında emzirmenin önemi de var mı?
Tabii, tabii var. Yani hani şöyle süreyi uzun tutmamaları gerekiyor. Aslında anneler birazcık daha hani uzun emsin, daha sağlıklı olduğunu düşünüyorlar.
Ha.
Öyle ama e, iki, iki buçuk yıl bile emzirenler var. O zaman maalesef çürük, yani erken yaşta gerçekleşen çürüklerin sebebi oluyor uzun süreli emzirme.
Gerçekten mi? Allah Allah. Çok